Hasta mahpuslar yalnız değil.
Her heftî parêzvanê mafê mirova ji bo girtiyên nexweş werine berdan em çalakiya xwe didomînin û ne mirovayî ye. Em weke parêzvanê mirova em dibêjin hikûmet kêlî berî kêliyê berî mirin pêk bên bilan girtiyên nexweş werine berdan. Girtiyên nexweş ne tenê siyasî ne, edlî jî hene. Em tenê ne em ne polîtîk nêzîkî vê mijarê dibin. Ji xwe milekî wê polîtîk e. Em vêna ber çavan nahêlin. Lê belê.
Tahliye edilmelerini, hasta mahpusların serbest bırakılmalarını istiyoruz.
Tabutla değil, umutla, hasta mahpuslara özgürlük. Dünya ölçeğinde egemenlerin muhalifleri susturmaktan yok etmeye kadar uzanan baskılarının tarihi, zindan ve işkence pratiklerinde somutlaşmıştır. Tıp dahil bütün bilimsel ve teknolojik gelişmeler, insanların etkisizleştirilmesi, teslim alınması amacıyla kullanılmış, bu tecrübeler de giderek boyutlanarak bugüne dek sürmüştür. F tipi tüm, tüm bu deneyim ve birikimden sürülmüş en son biçimdir. Ne var ki inceltilmiş halde de olsa önceki örneklerden öz itibarıyla farklı değil, aksine onlara ek mahpusun lehine oluşabilecek koşullardan arındırılmış nitelikler taşımaktadır. Sonuçları hesaplanarak uygulanan F tipi, yüzyıllardır bu topraklarda yaşanan, insana karşı işlenen her türlü işkence ve zulmün sistemli hale getirilmiş şeklidir. F tipleri neden olduğu tüm sonuçlar ile yasa ve yönetmelik adı altında dayatılan uygulamaları hasta mahpusları daha, daha da fazla etkilemektedir. Hasta mahpusların sağlığa erişme, ilaç alabilme, tedavi olabilme gibi hayati sayılabilecek ölçülerde bir birçok ihtiyaçları giderilmemektedir. Ayrıca hastaneye sevk, doktor muayenesi, tetkiklerin yapılması mahkum için bir eziyete, işkenceye dönüştürülmüştür. Hapishanelerde uygulanan tecrit, cezaevlerinin sağlıksız koşulları, yeteri kadar besin alamamak hastalıkları kronik hale getirmiştir. Ölümcül hastalıklar artmıştır. İlgili sorunların başında hayati tehlikesi olan hastalığa yakalanmış mahpusların hem tedavi edilmeyerek hem de serbest bırakılmayarak adeta ölüme terk edilmesi gelmektedir. beş bin iki yüz yetmiş beş sayılı Ceza e, İnfaz Kanunu'nun on altıncı maddesi içeride hastalıklarıyla yalnızlaştırılan mahpusların ceza ertelemesini imkansız kılmaktadır. İle ertelenmesinin adli tıp tekelinden çıkarılması gerekmektedir. beş bin iki yüz yetmiş beş sayılı İnfaz Kanunu'nun on altıncı maddesinde Ocak ayında yapılan değişikliğe bile adli tıp kurumu denmektedir. Kanun değişikliği ile hayati tehlike kriteri yerine yaşamı tek başına idame ettirememe kriteri getirilmiştir.
Ancak bunun yanı sıra Cumhuriyet savcılarına geniş bir tak- takdir yetkisi tanınarak toplum güvenliği bakımından tehlikeli kabul edecek mahpusların hastalığına rağmen tahliye edilmemesi düzenlenmiştir. F tipinin hastalık üreten bir ortam olması veya ölümlerle sonuçlanan hastalıklar bu zemini tasarlayanlar için ne sürprizdir ne de bir sorundur. Hastalıkları nedeniyle hayatını kayıp, kaybetme riski altında bulunan hükümler daha iyi tedavi koşulları için yakın ölüm tehlikesi altında bulunanlar veda ve huzur hakkı kapsamında tahliye edilmelidir. Cezaevlerinde yaşanan bu insanlık dışı koşullar ile e, koşullar bir türlü ülke gündemine girememekte, kamuoyunun dikkatini çekememekte, dolayısıyla en küçük bir iyileşme umudu yeşerememekte. Çok ilde bulunan şubelerimizle ortak etkinlikler düzenleyerek ülkenin her bir yanındaki hapishanelerdeki mahpusların sesini duyurmak, soruna çözüm olmak için sesleniyoruz. Hasta mahpuslar serbest bırakılmalıdır. Mahpusların tabutlarla değil, umutla ve insanca yaşamına dönmelerini istiyoruz. İnsan Hakları Derneği.
Hasta mahpuslar serbest bırak. Tecrit işkencesine son. Tecridi kaldırın, ölümleri durdurun. Tecridi kaldırın, ölümleri durdurun.